Übazim. Görmezden gelmek, yanlışlıkla fark etmemek. Sürücü kırmızı ışığı görmedi. Der Autofahrer hat das rote ample Signal übersehen. Affedersiniz, sizi görmedim. Entschuldigung, ich habe sie übersehen. Ansehen. Birine veya bir şeye doğrudan bakmak anlamında. Benimle konuşurken bana bak. Zimiş an, wenn ich mit dir İzlemek, incelemek, gezmek. Ziş etwas ansehen. Bu filmi sinemada izleyelim mi? Wollen wir uns diesen film im Kino ansehen? Doktorun boğazıma bakması gerekiyor. Der Arzt muss sich meinen Hals ansehen. Dün 3 tane daire gezdik. Wir haben uns gestern drei Wohnungen angesehen. Birinin halinden, yüzünden anlamak. Yemandım etwas ansehen. Yorgun olduğunu yüzünden anlıyorum. Ich sehe dir an, dass du müde bist yaşını hiç göstermiyor. Manzit ia ia elta ganisht an. Birini bir şeyi olarak görmek, kabul etmek. Onu en iyi arkadaşım olarak görüyorum. Is sie sie als meine beste Freundin an. Bu roman bir başyapıt olarak kabul edilir. Dieser Roman wird als Meisterwerk angesehen.